Günaydın değerli insanlar. 10 Aralık 2022 Cumartesi, 6:30. Şu an doların satış fiyatı 18 TL 64 kuruş olarak görüntülenmektedir. Euro'nun satış fiyatı 19 TL 58 kuruş. Gram altının satış fiyatı ise 1077 TL 40 kuruş üzerinden işlem görüyor. Sterlinin satış fiyatı 22 TL 79 kuruş. Gümüşün satış fiyatı 14 TL 13 kuruş. Platinin satış fiyatı 623 TL 2 kuruş, çeyrek altın 1780 TL 37 kuruş. Yarım altın 3560 TL 74 kuruş, tam altının fiyatı 7121 TL 49 kuruş, Cumhuriyet altınının fiyatı 7253 TL 73 kuruş olarak görüntülenmektedir. Dijital paralara baktığımızda, Bitcoin'in fiyatı 324.754 TL. Ethereum'un fiyatı 23.910 TL. Avax'ın fiyatı 253 TL 64 kuruş. Tether'ın fiyatı 18 TL 95 kuruş. USD Coin'in fiyatı 18 TL 86 kuruş. Ripple'ın fiyatı 7 TL 35 kuruş. Cardano'nun fiyatı 5 TL 91 kuruş. Pax Gold Coin'in fiyatı 33.969 TL. Maker'ın fiyatı 11.574 TL olarak görüntülenmektedir. Dijital paralarda anlık artış gösterenler ise şöyle. 13,17 artışla FETTRY 2 TL 6 kuruş, 6,64 artışla CTSITRY 2 TL 41 kuruş, 6,53 artışla RLCTRY 21 TL 9 kuruş, 5,18 artışla GRTTRY 1 TL 26 kuruş, 4,17 artışla COMPTRY 752 TL 37 kuruş, 2,59 artışla ALGOTRY 4,32 TL. Ülkemizdeki bazı illere ait hava durumuna baktığımızda ise şöyle. Şanlıurfa 6,93, Şırnak 2,6, Kocaeli 9,07, Kilis 4,13, Mardin 3,59, Bitlis eksi 0,77. Antalya 11,16. Çankırı 1,82. Sinop 9,12. Manisa 9,35. İstanbul 14,73. Aksaray 5,14. Karabük 8,92. Gaziantep 2,96. Kırşehir 3,99. Ankara 6,77. Ardahan eksi 4,76. Kütahya 5,99. Mersin 12,86. Hatay 3,42. Kahramanmaraş 2,19. Artvin Pazar az bulutlu 5,22. Pazartesi açık 5,49. Salı hafif yağmur 6,36. Kayseri Pazar parçalı bulutlu 5,79. Pazartesi kapalı 7,95. Salı kapalı 6,92. Kahramanmaraş Pazar parçalı az bulutlu 3,24. Pazartesi kapalı 3,49. Salı kapalı 3,91. Balıkesir Pazar kapalı 12,0. Pazartesi hafif yağmur 11,56. Salı az bulutlu 8,77. Rize Pazar kapalı 2,07. Pazartesi parçalı az bulutlu 3,13. Salı hafif kar yağışlı 1,78. Konya Pazar parçalı bulutlu 6,05. Pazartesi kapalı 5,83. Salı hafif yağmur 6,05. Bolu Pazar kapalı 9,61. Pazartesi kapalı 9,17. Salı hafif yağmur 7,33. Tunceli Pazar parçalı bulutlu 4,69. Pazartesi kapalı 5,74. Salı hafif yağmur 4,13. Uşak Pazar kapalı 9,63. Pazartesi kapalı 9,49. Salı kapalı 7,41. Çankırı Pazar hafif yağmur 4,84. Pazartesi kapalı 5,96. Salı hafif yağmur 5,12. Diyarbakır Pazar kapalı 6,36. Pazartesi kapalı 7,13. Salı hafif yağmur 6,23. İstanbul Pazar kapalı 14,69. Pazartesi parçalı bulutlu 14,23. Salı hafif yağmur 12,39. Adana Pazar açık 11,49.
Pazartesi kapalı 13,24. Salı kapalı 13,39. Bayburt pazar parçalı bulutlu 0,3. Pazartesi kapalı 0,89. Salı hafif kar yağışlı 1,1. Elazığ pazar kapalı 4,4. Pazartesi kapalı 5,8. Salı hafif yağmur 3,91. Edirne pazar kapalı 16,75. Pazartesi hafif yağmur 13,1. Salı parçalı bulutlu 9,46. Nevşehir pazar kapalı 6,02. Pazartesi kapalı 6,19. Salı hafif yağmur 6,58. Erzincan pazar parçalı az bulutlu 2,25. Pazartesi kapalı 4,4. Salı kapalı 2,57. Sivas pazar kapalı 3,53. Pazartesi kapalı 4,97. Salı kapalı 3,51. Sakarya pazar kapalı 16,64. Pazartesi kapalı 16,25. Salı kapalı 12,6. Karabük pazar hafif yağmur 12,45. Pazartesi hafif yağmur 12,47. Salı kapalı 10,61. Son dakika haberlerine baktığımızda ise şöyle. Dünya saatlerine baktığımızda, Amerika, La alt çizgi 9 Aralık 2022 Pazar 23:33. Asya, UST Nera 10 Aralık 2022 13:33. Afrika, Libreville 10 Aralık 2022 4:33. Avustralya, Darwin 10 Aralık 2022 13:03. Kanada, Mountain 9 Aralık 2022 20:33. Pasifik, Nauru 10 Aralık 2022 15:33. Pasifik, Kanton 10 Aralık 2022 16:33. Amerika, Managua 9 Aralık 2022 21:33. Amerika, Boise 9 Aralık 2022 20:33. Amerika, Merida 9 Aralık 2022 21:33. Petrol verilerinin anlık satış fiyatı ise şöyle. Benzin 17,43, motorin 21,12, gaz 20,48. Günlük burç yorumları ise şöyle. Aslan günlük burç yorumu. Venüs'ün burç değiştirmesiyle birlikte gündelik yaşamınızda kendinizi daha iyi hissedebileceğiniz bir dönem başlıyor. Gündelik yaşamınızda, çalışma ortamınızda sizi destekleyen kişilerin olacağı bir dönem başlıyor. Aşk ise sizden statü veya konum olarak daha altta olabilecek bir kişiyle aranızda doğabilir.
Başak günlük burç yorumu. Venüs'ün burç değiştirmesiyle birlikte aşk hayatınızda keyifli bir dönem başlıyor. Bu dönemde aşık olabilir. Keyifle ilgilendiğiniz pek çok konuya zaman ayırabilirsiniz. Sizin için eğlenceli olabilecek bir dönem başlıyor. Boğa günlük burç yorumu. Venüs'ün burç değiştirmesiyle birlikte gezi veya yolculuklarınızın daha rahat ve keyifli geçeceği bir dönem başlıyor. Bu dönemde aşk uzaklardan gelebilir. Yabancı biriyle tanışabilir. Keyif alacağınız bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Kova günlük burç yorumu. Venüs'ün burç değiştirmesiyle birlikte aşkta ve ilişkilerde ruhsal uyumu, manevi birlikteliği daha çok arıyor olabilirsiniz. Ancak gerek aşkta gerek maddi konularda kontrolünüz dışı olaylara biraz daha dikkat etmeniz gerekebilir. Koç günlük burç yorumu. Venüs'ün burç değiştirmesiyle birlikte kariyerinizde ve iş hayatınızda parlayacağınız ve dikkat çekeceğiniz bir dönem başlıyor. Bu bir aylık süreçte başarılarınızla takdir ve beğeni toplayabilir. Üstlerinizden ya da yaşlı ve olgun kişilerden destek görebilirsiniz. Oğlak Burcu günün ilk yarısında düşüncelerinizi gözden geçirebilirsiniz. Öğle sonrasında daha çok dikkat çekeceğiniz işler yapabilirsiniz. Oğlak günlük burç yorumu. Venüs'ün burcunuza ilerlemesiyle birlikte aşkta, ilişkilerde ve maddi konularda şanslı olacağınız bir aylık bir dönem başlıyor. Bu dönemde aşık olabilir veya mevcut ilişkinizde iyi bir dönem geçirebilirsiniz. Terazi günlük burç yorumu. Venüs'ün burç değiştirmesiyle birlikte ev ve aile ortamlarında keyifli geçebilecek bir aylık bir dönem başlıyor ve bu dönemde ailenizden çok daha fazla destek görebilirsiniz. Evinizi güzelleştirecek dekoratif yenilikler yapabilirsiniz. Yay bu aralar aşk hayatınızla ilgili karşılık bulabilirsiniz. Kalbinizde biri var ise o kişinin dönüşü. Biri yok ise ruh eşiniz olduğunu hissedeceğiniz biri ile tanışabilirsiniz. Yay burcu günün ilk yarısında bazı işler, yükler, sorumluluklar yaşanabilir. Öğle sonrasında gruplar içinde daha hareketli olabilirsiniz. Yay günlük burç yorumu. Bugün Venüs'ün burç değiştirmesiyle maddi konularda özellikle çok daha rahat hareket edip düşünebileceğiniz bir aylık bir dönem başlıyor. Sahip olduklarınızı daha iyi değerlendirebilirsiniz. Yengeç günlük burç yorumu. Bugün burç değiştiren Venüs sizi birebir ilişkilerden yana desteklemeye başlıyor. Karşınıza çıkan kişilerden çok daha fazla destek görebilirsiniz. Bu bir aylık dönemde bir ilişkiniz yoksa bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Sevgiler.